Gençler ve kendini genç hisseden herkese merhaba. Bugün High on Life'ın yeni bir bölümüyle, çok heyecanlı bir bölümüyle karşınızdayım. Eğer bana destek olmak istiyorsanız abone olabilirsiniz, videoyu beğenebilirsiniz ya da fikirlerinizi, önerilerinizi aşağıdaki yorumlar kısmına istediğiniz şekilde saygı çerçevesini bozmadan yazabilirsiniz arkadaşlar. Hiç vakit kaybetmeden oyuna geçelim. Karşıya geçmemiz lazım. Bak bak araba geliyor buradan. Şuradan bir yerden. Aa! Bak ya. Oğlum daha bismillah ya. Bak bak benim azılı düşmanım geliyor. Azılı düşmanım geliyor. Tüylerim yine diken diken oluyor. En az 10 tane öldürmüşümdür. Hala diken diken oluyor. Gelişi bir acayip yani bunun. Gel gel sen de gel. Gel. Gel buradayım burada. Nereye bomba atıyorsun? Ne geldi manyak. Ya oğlum şöyle gelmeyin ya. Şöyle gelmeyin ya. Ölmüyor da ya. Oğlum bak ben bu oyunu oynamayı bırakırsam sırf şu kırmızılar yüzünden yemin ediyorum. Nasıl hissediyorum biliyor musunuz yani? Çok kötü hissediyorum ya. Ya abi sadece şu kırmızılar gelmesin lütfen. Tvek'le tanışacağın için heyecanlıyım. Beni utandıracak hiçbir şey söyleme, tamam mı? Aa, o iş bizde. O iş bizde. Kardeşliğin ilk kuralı ablanı kardeşini utandırmaktır. Bu işin raconu budur yani. Bacımızı ezdirmeyiz biz. Bacı da bacı olması lazım öncelikle. Önce bana bir faydası dokunsun. Ederiz ederiz gel. Sen buradan geleceksin. Oo oğlum senin yolun uzun lan. Şunu da değiştir. Buradan bağlan. Bunu da değiştir. Buradan gel. Şunu da değiştir bakayım. Hı, hı. Böyle yukarı çıktı. Böyle gitti işte. Adamlara kök söktürecek. Bu bizden önce adamlara kök söktürecek gibi. Douglas'ı öldür diyor. Aslan bak biz senin bildiğin adamlara benzemeyiz. Aa! Oğlum Douglas'a yardım ediyormuşuz lan. Lan ben de seni adam zannettim. Sık lan. Sık ihanete karşı. Of öldük. Ya oğlum can az zaten ya. Gel lan sen mi büyüksün ben mi büyüğüm? Gel kaç. Ah yine mi öldük ya? Mürekkep bizi hoplatıyor arkadaşlar gerçekten. Çok ciddi oynayacağım tamam mı? Bayağı canlı indirdik hop. Ya işte hep burada gidiyorum ya. Hep burada gidiyorum. Douglas'ı öldürmeye hiç bu kadar yaklaşmamıştık. Ah! Ölme ölme. Gözünü seveyim ölme. Gözünü seveyim ölme ya. Oğlum bu kadar yaklaşmıştık ya. Tamam lan bu sefer çok ciddi oynayacağım. Çok ciddi oynayacağım, konuşmayacağım hatta. Hayır. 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 Hayır oğlum. Hayır, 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 hayır kaç. Ah, bunun bir DNA'sını alalım ya. 3 kere 4 kere bizi öldürdü. Kafayı yedim artık ya. Terledim sinirden. Hayırlı uğurlu olsun. Sweezy. Yeni silahımız Sweezy. Süper. Çok beğendim.
Aa, taramalı bu. Basılı tutuyorsun. Muazzam derecede güzel. Abi o ahtapot. Hem ahtapota yardım ediyoruz, hem de <clears throat> düşmanımız ahtapot çıkıyor. İşte bu devirde dost gördüklerin düşman, düşman gördüklerinde bazen dost olabiliyor. Bunu da anlamış olduk. Ve derler ki oyunlar insanları şiddete yönlendiriyor. Halbuki tam tersi. Hayatı öğretiyor sana. Tabii oyunlara nasıl baktığınla alakalı. Arkadaşlar program oyunun sesini kapatmış. Bu süreden sonra artık sesi açtım, onardım. Şöyle yapalım hatta. O ara yeri hızlı veririm. Buradan sonrasını izlemeye devam edebiliriz sesli bir şekilde. Yargıç Kluk ile konuşun.
Thank you so much for coming, Bounty Hunter.
Okey. Geldiğin için çok teşekkür ederim.
It wasn't really our idea, but hey.
Aslında bizim fikrimiz değildi ama olsun.
Look, I'll cut to the chase. I need your species drug trade.
Türler arası uyuşturucu ticaretini engellemekte çok zorlanıyorum.
I can only do so much, and only water supply.
Bu nasıl şey ya?
He's moved on to poisoning weirder stuff now, like street lamps.
Şuraya bakayım.
We don't even know how that works, or if it's actually a problem.
Böyle bacaklarını açıp öyle mi oturuyorum buraya?
Maybe it's fine to poison street lamps.
İnsan şuraya güzel bir koltuk alır ya.
I'm a bit overwhelmed, and I wish I could focus more time on the G3 humans.
Bak şöyle arkana yaslanabileceğim bir şey alır ya. Masadaki alet.
You can use Haven my G3 are dealt with.
Ne bu? Güvenli bir sığınağa ışınlanmak için kullanabilirsin diyor. Al. Aa, insanları uyuşturucu olarak kullanıyorlarmış.
Both of our problems, assuming you plan to continue.
Aa, jetpack.
Out into the field.
Bayılırım. Paramız da var. Var mı paramız? Oo, uzaylı spermi. Alalım ya.
Look, I can't believe we're doing this, but let's have some cum.
Ne olur ne olmaz. Yarın bir gün işimize yarar.
Oh, look, free Take some on the house.
Aa, bedava. Bedavaysa her şeyi alırım abi.
And certainly, jetpack, huh?
999 grivna mı peso?
Really phenomenal in a couple of days, I promise.
Heh, aldım ben kaçar. Davul. Davulu da al.
No
Şu an kaskı mı görüyoruz biz? Oğlum kaç gün geçti lan? Sweeps Day. Sweeps Day. Başka bir yerde uyandık. Çatıda uyandık. Ha, test çalıştırması. Tamam.
harsh.
Bizi sayın yargıç çağırıyor.
He's messing up the group dynamic.
Huzuruna çağırıyor. Sen ne yapıyorsun?
We've got a good thing going here.
Git şu çöpleri at ba.
We do that fun sitcom banter back and forth while your nibbling here goes and blasts alien baddies in the face.
Bak. Bir sürü çöp birikmiş. Burada oturuyorsun. Otura otura sandalyeyi eskittin ya.
It's great.
Dude, you're lucky you even get to live here with us.
İnsan bir yemek yapar.
I don't care about your damn dynamics.
Baksana bir ortalığı bir toparla ya.
I'm just saying you barely know this guy.
Bunları ben mi yiyorum? Ben mi yiyorum?
Are you sure you're even attracted to him? Most aliens only bang their own species.
Kaç bölümdür uzaydayız. Kaç bölümdür düşmanlarla savaşıyoruz.
Oh, what about you? You just said you've slept with basically everything.
Düşmanımıza yardım ediyoruz. İhanet karşılık veriyor. Sen de pisliksin.
Get this Tweag guy pregnant, and then I'll be here to tell you I told you so.
Biz gidip bir uzaylıyla yemeğe çıkıyor muyuz?
Then who's gonna have to deal with all your mutant kids running around this house?
Yok ateşli uzaylıymış. Yok bilmem ne uzaylıymış.
Me!
Getting so sick of this shit.
Bir de git üstündeki şeyi değiştir ya.
Look, I just don't want Tweag to think I'm messy, okay?
Kaç bölümdür aynı. Git bir banyo yap. Ortalığı temizle ya.
It's that simple.
Senin gibi pis kızı hangi uzaylı alır ya?
I don't want you dating him at all. The family ailment or...
Isırmış resmen.
Come on, tell Gene I can date whoever I want.
Kesin bizim kız kardeşimiz ısırmıştı. Bu ısırmaz yani. Adam niye ısırsın? Hiç sizinle böyle lagaluga yapamam. Sizin çeneniz bir düştüğü zaman var ya, o çeneyi kimse bir daha böyle şey yapamıyor, toparlayamıyor. Öyle söyleyeyim. Kimse toparlayamıyor hem de. Abi yılanla savaşmak belki daha iyi olabilir mi ya? Ne diyorsunuz? Abi son düşmanda zaten zorlanmadık mı?
Supposedly he's in the possession of another G3 officer.
Zorlandık.
A sign.
Bizden habersiz he.
Aa, dedektif modu etkinleştirildi.
Hey there, bounty hunter. It's me, Pseudo again.
Güzel.
I'm still here. I've been here the whole time.
Oyun içinde oyun.
Welcome to Detective Mode. I'm here.
And this Dr.
Adamla aranda ne var? Benim adım Craig ve çok fazla sandviç yediğim için gerçekten hastayım.
Giblets guy. My name's Craig, and I'm really sick from eating a lot of sandwiches.
Beni rahat bırak.
Leave me alone.
Sen kafana sıkarım lan.
What? Why do you care? You must know I ate 15 whole sandwiches, and yes, I regret it.
Bizim gibi bir devlet memuru dedektifle nasıl konuşuyorsun sen? Burada iş üzerindeyiz.
I don't know why I ate that many.
Önemli olmasa sormam herhalde.
Woof.
İyi ki almışız bu davulu.
Fuck it, that fucker's pretty good.
Davul mu almıştık? Bir şey almıştık. Bak lazım oldu. Aa, bize reklam yollayan adam buydu.
Food!
Baba selam.
All right, Blordo, we need to hook up on Dr.
Sen bilirsin bilirsen.
Giblets.
Whoa, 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 where'd you hear that?
Well, sure.
Rüşvet kabul eder miydiniz? Adamı parayla girdim.
But come to think of it, the
<clears throat> Oğlum dedim bak, bir şey biliyorsa bu adam biliyordur.
Let's head over to Blordo and mention...
Esnaf ya. Bu adam bilmeyecek kim bilecek?
Michael Taint.
Bu adam bilmeyecek kim bilecek? Esnaf adam ya.
Look, I said I don't know nothing about Dr.
Ta her şeyi satın alacağım. Sen yeter ki konuş.
Giblets, so leave me alone. Unless you want to buy something, that's different.
Yeter ki konuş.
You can...
Yeni bir mağaza açılmış. Yeni bir mağazaya gidiyoruz. Gençler.
Hey, there's my favorite VIP. Hey, you don't have to wait through any of this funny business.
Aa, VIP'de olduk.
You are allowed right in, my friend.
Eyvallah canımsın, ciğerimsin.
Yeah, you better head straight through. I don't want jerks like you.
Ben giriyorum.
Well, the Torgs are with the G3 now, so it's best not to stick your nose where it don't.
Ya.
Wait. Oh shit! It's you!
Ah, Jesus, I killed all these guys.
Oğlum biz bunları daha önce de gördük.
Oh, check it out. They're so scared, they're sending their elite
Bak bak. Combo yapmışlar, combo.
Oh, you like that? Because I did. Don't kill us, please.
Sorun yok.
Whenever. Oh, yeah, I'm not tired yet, you sons of bitches.
Bir şarjör boşaltırım. Rahatlarım arkadaşlar. Hiç sıkıntı yok.
Stay where I can see.
Geliyor mu? Gel. Bir şarjör boşaltırım. Sonra dönüp arkama bile bakmam. Nerede o manyak? Onu... Dur.
Well, that's not fair. You're like way stronger than I thought you were.
Var mı başka kendini adam zanneden?
Big one incoming!
Öldü. Bu mu? Bu mu büyük? Ahtapot daha çok yordu. Vallahi ahtapot daha çok yordu bizi.
Hey, you're in the cables and cord section, buddy.
Bunu aç da şey olsun ya. Yok, korkmadım bu sefer. Tüyler bir diken diken olmuyor değil. Oluyor, Allah var yani. Onları karşımda görünce bir tüyler diken diken oluyor. Yalan yok. Bir tane daha var. No problemo. Oğlum burada ayrı bir dünya varmış. Varoşları ayrı bir dünya varmış bak. Kesin düşman müşman çıkmayacak mı karşımıza şimdi yani, çok ayıp. Ya yukarıda şey var. Vazgeçtim. Bak bak bak, snipe.
I wait for you. Yeah. You go.
Üzülmeyin oğlum o kadar ya. Bak yine geldi ya. Hem de iki tane. Bıçakla, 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 bıçakla.
Me in here. Oh, you gonna kill me? Can anyone save me? It's fine. That'll be 1,000 pesos. We'll send the bill.
İstemeden insanı kurtardım. Gir içlerine gir. Sıkıştık orada çünkü.
Let's get you back to top shape.
Oh. Vallahi kurtardı beni.
Oh, damn, that's
Yemin ediyorum bunun o şeyi kurtardı beni.
Yo!
Bak geliyor bir tane. Bir girelim.
Use my glob shot.
More.
Sonra da bir bıçaklarım. Ölür gidersin. Gel gel. Aç baba.
Fan, I love buying hot.
Aç baba. Açılış yapıyoruz gençler. Hepiniz hoş geldiniz. Lütfen bol bol alışveriş yapın arkadaşlar.
Trampling about the Patriots.
Bol bol kazandırın. Harcadığınız her 100 TL'ye karşılık evsiz insanlara 10 TL yardımda bulunuluyor arkadaşlar. Ciro ne kadar aslan bugün?
I smell another you know me.
Aç bakayım kasayı. Aç kasayı, aç kasayı. Gizli ortaklarındanım. Hayırdır? Kanka ben böyle büyük böyle şeyler istiyorum. Büyük silahlar istiyorum. Seni duyamıyorum ya.
Everything okay?
Back it up. That's right.
At Q'yu.
A word to the wise. Stay out of this. Got it?
Bak böyle yeteneklerim var gençler.
We've got this covered.
Haberiniz olsun yani. Yazık daha çocuk.
Pretty sad, right?
Aa, botlarını alalım.
Like morally, totally take those mag boots.
This probably isn't gonna get us into space heaven, but those are good mag boots.
Çok iyi.
Hey, sick move!
Güzel.
You make you!
Oo, oğlum her yerde yürüyebiliriz lan. Bundan sonra demir olan her yerde yürüme yeteneğimiz var. Eve geri dönüyoruz. Normal yoldan da gidebilirdik yani. Yolu biliyoruz zaten. Ki normal yoldan eve gitsek buradan daha kısa sürer. Ne kadar da üzgün bir palyaço ya.
Way to the gingerbread house. That little hands dirty.
Tabloda böyle bir felsefe yatıyor belki de ya.
You dig?
Para versinler diye öyle dedim.
Dale Earnhardt Jr. over here. Let's say.
Racon keseceksek racona racon kardeş.
Oh, welcome back. Thank you so much for all your Yeah, they've been aces.
Racona racon söyle.
Yeah, real pros.
Oğlum adamın gözünü
Oh, enough pleasantries. Let's keep this moving.
baksana, damarları bile belli.
Sorry about those two. They can be a bit intense.
Öyle bir oyun ya.
Really, I don't know why they talk like that.
Böyle dönsek ne olur?
But look, you've seriously done so much for me.
Döner misin?
I hate to ask for anything else, but this election is really close.
Sizde öyle mi? Sizin göz damarlarınız da şey belli.
And, well, keeping the G3 out of Blim, it's really going to help me lock this in.
Anlatın. Anlat.
Do you think you could, deal with Dr.
Olamaz. İnanamıyorum. Yalan söylüyorsun.
Giblets?
Trust me, we're gonna blast him to pieces with or without you, but we just hit a dead end.
<laughs> Yalan söylüyorsun. Yalan.
A dead end?
Bunların hepsi yalan.
Oh, no, we can't have that.
Anlıyor musun?
Let me just leave this map data right here on my desk.
Böyle sahnede şey olur ya. Bir zamanlar fakir ama gururlu, böyle elinde de bir viski.
Not sure might be on it.
Got it. That's where Dr.
Fakir ama gururlu bir
Giblets is.
Whoa, whoa, even if this map data did take do that.
genç vardı. Artık zenginim. Abi bir kere şu sandalyeyi bir düzelt.
Not if I want to win this next election, at least.
Bak. Bak bak.
Good luck out there, Bounty Hunter.
Koskoca yargıç yamalı şeye oturuyor.
We don't need luck.
Bu nasıl sistem ya? Baba harita verilerini edin ya. Bir bölümde iki bot arkadaşlar. Kim öle kim kala yer. Bak ben o şeyde mürekkep balında mı ahtapotta mürekkep balı büyük ihtimalle mürekkep atıyordu. Abi beni 4 kere öldürdü ya, artık çıldırma derecesine gelmiştim. Artık en son sohbeti bıraktım, konuşmayı bıraktım yani böyle oyun oynuyordum düşman öldüreyim diye. Temizledik ama ya.
My trick hole's ready to blow.
Bak bunlara böyle yapınca aa ya, yaklaşamadım bile adama. Defalarca öldürdü. Defalarca, defalarca, defalarca bak ne dedim. Gitmeden şunu kalbime yaz çiçeğim çiçeğim.
You and me, bounty hunter.
Kimseyi sevemem artık.
More G3.
Var mı başka? Oğlum senin gibileri de gördük.
That's for Gatless.
Ya uçan bıçak saldırısı yaptım ona. İş yapsınlar. Heh, gel.
Got another one.
Öldüler direkt zaten.
This is jostling.
Bak senin gibileri böyle yapıyoruz. Hop. Var mı başkan burada? Sen ne araya oraya çıktın ya?
Let's do it.
Bunu da öldür. Tam bu ne olacak onu merak ediyorum.
I'm ready for a glob shot.
Nereye gideceğim?
Nereye gitti o? Yok mu oldu direkt? Allah sonumuzu hayır etsin. Doktoru bulacağız diye. Oo yok sizi ben sakın onlara sıkmam. Yok yok yok. Gel sen de. Heh.
Die, you creepy crawly bastard!
Saldır ona. Saldır saldır. Abi bir kez de biz dinlenelim ya. Saldır. Heh. İki düşman birbiriyle saldır. Şey atsın yani.
All that damn time. Oh, you want me out again, do you?
Hemen insanı kurtar. Yakaladım. Dışarısı gerçekten çılgınlaşıyor. Uzaylıların insanları içebilen yeni Hyperbok hakkında konuşalım dedim. Daha iyi. Oo. Bizim kardeş zaten böyle şey. Pisliğin teki ya. Saçma sapan madde kullanımları da var.
You hear that?
Aa, ölme.
Cut me right in half. I got cut in half.
Sakın ölme. Senin intikamını alacağım.
A G3 base? Oh my god, it was probably Dr.
Sen ölmeden onları öldüreceğim.
Giblets. Oh god.
Ölme, ölme. Kalp masajı yap.
Fuck, that rips my heart out.
Kalp masajı yap. Oğlum kalp masajı yap.
You had to do it. You had to put...
Adam gibi ölecekti. Efendi efendi öleceksin. O tamam.
You, that's what you're doing.
Bu da tamam. Dur bakayım. Bu da tamam. Bu ne? Oğlum yeni malzemeler mi yoksa?
A destroyed drone. Looks like it was deployed for combat.
Drone'muş. Ne diyoruz bakalım. Bilgisayardan ne bulacağız?
Looks like your typical work desk, nothing too crazy.
Çalışma masası, iş yapmak için düzenli bir yer.
Us to the punch.
Birisi bizden önce davranmış.
They attacked Dr. Giblets and all his and go deeper and look for more.
<clears throat> Tüm adamlara saldırdılar. Daha derine inip daha fazla ipucu.
All right then, let's keep moving.
All right, here's my new theory. Dr. Giblets was even more twisted than we could ever imagine. He was torturing his own henchmen.
Kulağım bazen acıyor.
He wasn't right in the head.
Şöyle bir havalandırmam lazım. Diyebilirim.
Dr. Giblets must have been losing his mind.
Aa! Oğlum yüzlerini germişler lan.
Whew.
Bu hayvanlardan ne istiyorsunuz? Bu hayvanlar bize bir kere saldırmadılar.
These must be old Hyperbomb prototypes.
Şu hak etmiş bak. Bu evet. Yani şunu görsem ben de öldürürüm. Ama şu garibim ufaklar hak etmedi ya. Ya bizim var ya ekip
Have to find any of those clues?
Yep, sorry.
10 numara.
I just love detective mode so much I didn't want you to stop using it.
Bizim adamlar madamlar oğlum bak.
Now go kill Dr.
Şuna bir tanesi
Giblets.
Dr. Giblets'ı öldür diyor. Dr. Giblets'ı çıkarın. Dr. John Giblets. Bak şimdi. Oğlum lütfen çabuk öl ya. Aa çabuk öldü.
I think that's Dr. Giblets. That was very anticlimactic, but I'm not complaining.
Jesus Christ, that was the easiest one yet. All right, let me at him.
Harika. Oğlum adamın arkasından böyle yaptık bak. Böyle yaptık. Yap böyle düştü.
Fuck you waiting for? The guy.
Oğlum çok iyi oldu lan. Üstten kaçış diyor. Aa buraya kapandık. Buraya hapsolduk. Dur yemezler.
If you're hearing this pre-recorded
It means you've successfully managed to murder one of the greatest minds in all of super science.
Öldü ama öyle boş ölmedi.
Congratulations, you killed me.
Bir sürü düşman gelecek şimdi.
But I knew this thing with glorious science you were ever so jealous of.
Oğlum ben artık yenilmezim diyorum, yenilmezim.
That's right, Crimothy. I know it was you.
Ben buradan, sen istediğin kadar dolan aşağılarda.
My own son killed me. And for what? The inheritance shall gladly spill the blood of my firstborn.
Dolan dolan orada. Acılara yürüyorum, korkmuyorum. Arada bir kalbimi yokluyorum.
Crimothy Giblets!
Cennetten çiçek mi topluyorum? Hani bu normalde bizi var ya, o hoplatırdı.
If you're hearing this, it means you just killed an enemy.
Ne oldu?
This is fine.
Gel gel.
I expect
Böyle çok mu hedef olduk?
Fuck you, G3 scum!
Sıkışırsak çıkarız ya. Dibimizde değil mi? Gel.
Oh, thank God, I was getting bored.
Bununla ayrıyetten ilgileneceğim.
Don't get shot. Have to find more help.
Başka? Bak şimdi bak.
it's okay to die.
Pat! Sniper ellerini kaldırıyor.
Experimented with one of the It was really hot.
İlginç. Onu bir tek düşürmek lazım.
I even took photographs.
Bakalım ne yapacak.
Perhaps that's why you killed me, to get back those photographs.
Kaldır.
Well, too bad.
Kaldır.
I rigged my computer to post them all over the internet the second my heart stopped beating.
Bak ellerini kaldırıyor.
But don't worry, they're really hot. So everyone will think it's cool.
Velo. Bizim için çalışır mı acaba ya? Kaç.
How does it feel having the very troops you trained turn against you, attempting to kill their own mentor?
Bize sıkmaya devam ha. Ben de dedim affettim seni ama.
How poetic to die at the hands of your own students.
Düşme düşme, nereye düşüyor?
They remember how badly you tortured them, you know, and they can't wait to get paid.
Gel. Sadece büyük kalsın. Büyük kalsın. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Büyük. Kaç. Kaç. Oğlum. Oğlum sen kaşındın lan.
Not gonna let me take a guess.
Gel.
I just know it's gonna be more. I'm not a psychic. I just know it's gonna be more. I know there's more.
Still alive, are you?
Ne oldu? Oğlum çok çabuk öldün lan.
Should have known it was you. It could only have been you.
Çok çabuk öldün. Bir dakika. İşin rengi değişti.
You've been here from the start. Gargantuous' favorite right-hand man.
İşin rengi değişti.
You always hated the attention he gave me. You wanted them all for yourself.
Ne olacak şimdi?
Truth be told, I always was scared of you. Can't imagine the evils you're capable of.
Ha, bunları siper alabilirim kendime. Okey. O da öldü.
Too easy.
O da öldü. <clears throat> Ne oldu? Güzel. Allah'tan şu kapaklar var ha, yemin ediyorum. Örümcek adam gibi yukarıdan hiç inmiyoruz. Ha, buraya baktık.
Going anywhere, Bounty Hunter.
Gel. Bir dakika. Bir dakika. Yok, kumpas kumpas değil. Adam direkt gitmemize izin verdi.
Your free trial of Detective Mode is up, so see you later, bye.
Deneme sürümü sona erdi. Sonra görüşürüz. Bay bay. Kendine iyi bak jelibon.
Great, who cares?
Bıyıklı jelibon.
See ya.
Gir bakalım ya. Yeniden aç, yeniden aç'a girmeyeceğim hiç. Yeniden açacağım. Oyun bizi trolleyecek. Oyunu kapatacak. Güzel olurdu aslında. İyi olurdu. Eve dönüp ödülümüzü alalım arkadaşlar. Hı.
Wow, look at that. You found Dr. Giblets all by yourself.
Aa!
See? It's not so easy figuring out where these bozos are.
Aa, bu kim lan?
There they go.
Lan bu kim?
Come on over, let's powwow.
Şşş, alo. Bu kim? Dur lan.
At night, when the mask is off, I look at myself.
I looking myself.
I may make the world think I'm happy, but I can't hide the truth from myself.
O kadar da İngilizcem yok ya. Şşş, alo.
Whatever happens, I must go on acting, acting, acting.
Oğlum bu kim? Lan sen manyak mısın? Eve erkek getirilir mi? Lan zaten bir işe yaramıyordun.
You ignoring me?
Yok yok. Şu arkadaki deliye şey oldum.
Okay, so we did find Dr.
Kafa yani.
Giblets.
Şu beni biraz şey yaptı.
He is. Did you hear me being shitty?
Şu arkadakinin sıra ne zaman gelecek ben onu bekliyorum.
Yeah, okay. Weird thing to say, but whatever. Sorry to change, but we'd be stupid not to capitalize on your growing reputation.
Ünümüz yavaş yavaş artıyor.
Yo, you guys are fresh out of Friendelos.
Bunun herkes farkında. Gene de bunun farkında arkadaşlar.
Oh, hey, I'm Tweek.
Siz de aileyi böyle yavaş yavaş büyüttüğümüzü düşünün.
I'm dating your sister.
It.
I can go.
Dikenli bir dili varmış.
No, Tweek.
Git git.
It's our house.
Ben kovarım. Ben koruyorum bu evi. Eve ekmeği ben getiriyorum.
You gotta be careful about Lizzie.
Onun elindeki şeyi ben alıyorum.
She's just gonna hit it and quit it.
Bak.
Real heartbreaker. I'd get out now while you're still in the green.
Kahvaltılık gevreğini benim paramla geliyor bu eve ha. Ben ne dersem o olur.
I mean, hey, you want a real...
Do is sit on our couch and mope about how sad your life is.
Bununla alakası yok. Evimde bunu istemiyorum. Bununla birlikte gidebilir.
You're a leech trying to eat all of our friendolos and use the only family I have left to relive your glory days.
Nereye gidiyorsa gitsin. Özgür. Bütün bilim sitede istediği bir yerde kalabilir. Kirada kalabilir. Hiç sıkıntı değil.
Hey, your family's doing a great job.
Gerekirse kendi paramızdan yardım ederiz.
You know how hard it is to kill that many high-level bounties in such a short amount of time?
Bir ev satın alırız, oturturuz. Ama ben bu karıyı, bu ablamızı, bu şeyi ya
I mean, it's not as fast as I could have done it, but,
I know they're doing a great job, and I'm proud of them.
abi dayanamıyorum ya. Bir insan bu kadar boş beleş bir insan olabilir mi?
But I'm stuck here dealing with you all the time, and you're fucking pathetic.
Başka bir gezegene geldik. Ben para kazanmaya uğraşıyorum.
Tell him how pathetic he is.
Kartelleri öldürmeye çalışıyorum. Bu gitmiş kendine sevgili yapmış. Yani hiçbir derdi yok. Gitmiş sevgili yapmış. O benim hayatım, o benim canım, bilmem ne, carttı curt.
Why does everything take you so long?
Ya sus sen de ya.
Basically your dad now.
Evet, ailenin bir parçasısın.
You too, Lizzie. I'm your dad.
Sen de benim ailemin bir parçasısın.
I'm just worried about you dating this weird freak who just wants to steal my couch away from me.
Sıkıntı yok. 132 kişiyiz. Senle birlikte 133 kişiyiz. YouTube'un varsa kanka gene sen de abone olursan 133 kişi oluruz.
You can call it your couch when you start paying rent. Until then, no complaining about who lives here.
Ve daha da büyürüz yavaş yavaş. Sen abone olma.
Lives here? He's gonna live here?
Sen de ne zaman gideceksin ya?
I mean, if you think we're ready, Tweeg.
Ne zaman gidiyorsun?
Oh, yeah, sure.
Hey, shut up, Tweeg. This isn't about you.
Why? Because you're worried you'll have to share a cushion?
Çık şu kapıdan git. Ortalığı kirlettin mi bakayım da.
No!
Bak tabakları düşürmüşler ya.
Because I'm concerned. You barely know this guy. And it's dangerous out there for humans.
Oğlum ben buzdolabını açamıyorum. Sen ne ara açtın aldın?
Oh, that's rich.
Twig'e güvenilmez abi.
Hell yeah, that's the right call.
Baksana tipe. Bak bak.
Tweeg's a creep.
Üç gözlü.
You think I'm a creep?
I said anything. Let's just get back to the bounty hunting. Can't wait to show you those new commercials.
Ha gittim. Aa şu ambiyans güzel ama.
I just thought maybe my mom and dad would be
Şu ambiyans güzel. Ambiyans güzel. Oyun oynayalım biraz.
Yes, I have tried everybody else.
Aa lan benim bilgisayara benziyor.
Well, I told her I'd be here before the end of this week.
Yan tarafı bak bende de var. Bende önünde 3 tane var. Bunda 2 tane var. Gerçi benimkinin üstünde şeyler yok ama.
Okay. I'll try not to.
Bunlar tomuz var. Böyle sticker mitikır yok ama bunlar tomuz var. Ses geliyor mu diye baktım da. Oğlum cümleleri karıştırmaya başladım. Konuşma. Oğlum ben böyle olmuyordum normalde. Ay abi bu şekilde bitiremem kesinlikle. Arkadaşlar oyunumuzu burada bitirelim. Bir sonraki bölümde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bana destek olmak istiyorsanız abone olabilirsiniz. Videoyu beğenebilirsiniz ve fikir ve önerileriniz için yorum yapabilirsiniz. Her yoruma cevap veriyorum. Beğeniyorum. Bir sohbet ortamı da oluşturabiliriz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Saygılar, sevgiler.